Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size Terazi burcunda gerçekleşecek olan dolunay etkilerinden bahsetmek istiyorum. yirmi sekiz Mart'ta Terazi burcunun sekiz derecesinde pazar gecesi gerçekleşecek olan bu dolunay bize neler getiriyor? Şöyle küçük bir inceleyelim istiyorum. Şimdi hepinizin bildiği gibi ve her seferinde tekrar ettiğim gibi dolunaylar ayın ışığı ile tüm dünyayı aydınlattığı, bilinmeyeni, geride kalanı, arka planda kalanı, gizemde kalanı aydınlattığı, bir şeylerin ortaya çıktığı, tamamlandığı, yeni ay evresinden itibaren ektiğimiz tohumların meyvelerini aldığımız, hasadını yaptığımız dönemlere işaret eder. Ee, geçtiğimiz e, balık yeni ayı ile başlayan konularınız e, işte tam da bu dönemde netleşecek, ortaya çıkacak, gün yüzüne e, çıkacak ve e, o dönemde başlayan e, hem ruhsal plandaki konular hem maddesel plandaki konuların e, netleşerek artık bir sonuca ermesine, bir tamama ermesine e, anlatacak bir dolunay etkisi içerisindeyiz. Şimdi Venüsyen bir dolunay bu. E, Güneş, Venüs, Şiron e, kavuşumu ile gerçekleşen Ay'a e, karşı gerçekleşen bir dolunay. E, biliyorsunuz e, dolunaylar ve yeni aylar ayın hareketleriyle ilgilidir. Ayın güneş ile yaptığı açılanmaları ifade eder. Yeni ay döneminde ay güneş ile kavuşurken dolunay döneminde ise ay ve güneş karşı karşıya durur. Ee, şimdi ay ve güneş bizim haritalarımızda kadın ve erkeği temsil eder. Ay rahim enerjisi, güneş rahman enerjisi deriz. Rahim doğurmak e, enerjisi, can e, enerjisi, can yaratmak enerjisi. Rahman ise yaratım enerjisini anlatıyor idi. Şimdi ay ve güneşin karşı karşıya geldiği dolunay dönemlerinde e, özellikle hem yeni aylarda hem dolunaylarda en çok kimler etkileniyor dedik? Kadın figürler. Kaldı ki ülkemiz arenasına baktığımızda, gündemi incelediğimizde gündemin e, yine kadınları ilgilendiren meselelerden oluştuğunu gözlemliyoruz. Öyle değil mi? Şimdi Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu dolunayda yükselenimiz Akrep, yükselen yöneticimiz Mars ise Kuzey düğüm ile sekizinci evde kavuşuyor. Dolunayımız on bir ve on ikinci ev akslarında gerçekleşirken e, burada e, içerisinde iki tane uçurtma açı kalıbı olan bir dolunay olduğunu söyleyeyim. Şimdi bu dolunay e, zorlayıcı açılarıyla birlikte e, güzel etkilerini de yanında getiren e, bir dolunay, yani e, tamamen e, öldük, bittik, mahvolduk dolunayı değil. E, belki bir şeyler bitecek diyor, bir şeyler bizim yararımıza olacak şekilde yeniden başlayacak diyor bu dolunay etkisinde. Şimdi öncelikle dolunay e, anındaki ay ile kavuşum Da olan bir sabit yıldızımız var. Diyadem dediğimiz bir sabit yıldız. Bu sabit yıldız işte tam da kadınların kendisini feda etmesini anlatıyor. Yani burada e, kendinizi feda ettiğiniz sevgi uğruna, sevdiğiniz insanlar uğruna feda etme, feda olma enerjisi, haksızlık gördüğünüz alanlarda belki hakkını aramadan geri çekilme enerjisi, bir şeyleri kabul etme enerjisi çalışabilir diyoruz. Yani artık belki uzunca zamandır, çünkü çok karmik dönemlerdeyiz. Bir karmik dönemin sonuna işaret ediyor. Belki çok uzunca zamandır, ki bu ne kadar bir zaman olabilir? Geçtiğimiz dört dört buçuk yıl itibariyle getirdiğiniz bir konu ile ilgili olabilir. Bu aşk konusuyla ilgili olabilir, evlilik ile ilgili olabilir, maddi bir konu, iş ile alakalı bir konuyla ilgili olabilir. Yine Venüsyen temaları içine alan bir konu ile ilgili sonlanmaları, tamamlanmaları getiren bir dolunay. İşte buradaki diyadem, e, bu dolunaydaki kadın figürünün, siz erkekseniz siz de etkileyecek tabii ki ama kadın figürünün belki bir şeylerden vazgeçileceğini, belki kadının bir tık arka plana atılmasıyla olayların daha alevlenerek gündeme gelebileceğini anlatıyor. Yani burada kadınlara dair yapılan bir hak, hukuk, haksızlık meselesinden söz edebiliriz. Terazi tabii ki uyumu, dengeyi, anlaşmayı, uzlaşmayı ifade eden bir burcumuz. Güzelliği, estetiği, zarafeti, güzellik adına yapılan bedensel girişimleri, e, giyinme, kuşanma, alışveriş, lüks, konfor bunları ve e, hayata e, güzellik katan, estetik bakış açımızı katan her türlü konuyu terazi anlatıyordu. Ay terazi burcundayken Güneş Koç burcunda. E, yani burada eril figürler biraz daha böyle girişken, belki gözü kara, belki e, patavatsızca bir eylemler içerisindeyken, belki önünü arkasını düşünmeden yapılan bir takım eylemler içerisindeyken kadın figürlerin dengeleri tutmak adına belki bir şeylerden fedakarlık yaptığı konular söz konusu olmuştur. Ne kadar zaman için? Belki geçtiğimiz dört buçuk yıldan bu yana diyebiliriz. İşte bu konular ile alakalı artık bir şeylerin sonuna gel, gelindiğini, tamamlanma, bitirilme, belki tamamen bir ilişkinin sonlanması, belki bir evliliğin sonlanması, belki bitmiş hemen bir on beş gün öncesinde gerçekleşen e, balık yeni ayı ile bitmiş bir mevzunun veya ondan on beş gün öncesinden bittiğini düşündüğünüz bir mevzunun daha alevlenerek, daha böyle e, belki gözü kara bir şekilde yeni bir başlangıca evrilerek yeniliklere dönmesini. Yani e, burada bir geride bıraktığımız bir konu olacak, bir de e, yenilik ile başlattığımız bir konu olacak diyor an haritası. Neden böyle söylüyorum? Şimdi Merkür Mars arasında bir zorlayıcı açı var. Aynı şekilde Mars Neptün arasında da bir zorlayıcı açı var.
Ee, Uranüs Satürn arasındaki zorlayıcı görünüm zaten yıl boyunca e, bütün yeni ay ve dolunaylarda etkili olacak. Yani onlar geri gidecekler, ileri gelecekler vesaire, daha yani e, netleşen açıları haricinde Haziran ve e, Aralık aylarındaki netleşen açıları haricinde yıl içerisinde defalarca birbirlerinden uzaklaşmadan çok fazla hareket ediyor bu iki gezegen. E, dolayısıyla biz bu zorlayıcı açıyı zaten paylaşımlarında da okumuşsunuzdur. iki bin yirmi bir yılına damgasını vuracak bir açı olarak değerlendiriyoruz. Ve her yeni ay ve dolunayda e, bu yıl boyunca bu açı zaten etkili olacak. Ama bunun haricinde zorlayıcı olarak baktığımızda Mars'ın Merkür ve Neptün ile yaptığı zorlayıcı açıyı görüyoruz. Ve Mars kuzey düğüm ile e, kavuşuyor. Nerede? sekizinci evde. Şimdi sekizinci ev bizim E, miras, vergi, nafaka, diğerlerinden gelen kazanımlarımız, ortaklıklardan elde ettiğimiz gelirler, belki danışmanlık gelirleri veya korkularımız, e, kaygılarımız, belki e, sırlarımız, kriz içeren konular. Kaldı ki Dolunay'da on bir on iki aksından oluşan bir dolunay. Yani hem içine dahil olduğumuz gruplar, hedeflerimiz, ideallerimiz, kolektif alan, kolektif grup veya kariyer gelirlerini anlatan bir ev. Hem de ruhsal planımız on ikinci evden, bilinçaltımız, diğerlerinden sakladığımız konular, belki kapı ardı ettiğimiz konular, gizemli konular, gizli düşmanlıklar belki veya arkamızdan dönen işler, yine kapalı kolektife hizmet veren yerler, hastaneler, hapishaneler, yaşlı bakım evleri, çocuk esirgeme kurumları gibi alanları anlatıyor. sekizinci evde e, Dolunay'ın yükselen yöneticisi Mars, sekizinci evde Kuzey Düğüm ile beraber ve Merkür'e bir kare açı yapıyor. Yani burada belki öncelikle bilinmeyen, arkanızda dönen bir takım gizli konuları ama bunların kriz getirecek e, olması söz konusu öğreneceksiniz. Bu konular ne olabilir? Sağlık konularıyla ilgili bir ufak bir ameliyat, operasyon gündemi olabilir. Aile büyüklerinizin sağlığıyla alakalı, çocuklarınızın sağlığıyla alakalı ve aile veya ailedeki gençler ile alakalı bir takım sağlık koşulları, trafik ile alakalı konular. Ee, belki ideal ve hedeflerde, belki ideal ve hedeflere doğru yapılan bir adım olmuştu geçtiğimiz yeni ay e, içerisinde, on beş günlük süreç içerisinde. Bununla alakalı belki hayal kırıklığı yaşatacak bir takım haberler e, alınabilir diyor bu açı. Ama en nihayetinde e, bu Mars, e, Satürn, Ay e, arasında bir hava üçgeni oluştururken Güneş'e de e, Güneş, Venüs ve Şiron kavuşumuna ise Ceres de orada eşlik ediyor. Bir uçurtma açı kalıbı oluşturuyor. Yani Güneş, Venüs, e, Şiron arasındaki bu üçlü kombinasyon e, Mars'a bir sekstil açı, Satürn'e bir sekstil açı alarak orada küçük bir üçgen oluşturuyor. Hali hazırda Satürn, Mars ve Ay arasındaki büyük hava üçgeni ile birlikte de bizim sevdiğimiz uçurtma açı kalıbı dediğimiz bir kalıp oluşuyor arkadaşlar. Yani bu da diyor ki aslında sen evet bazı konulardan bir hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Ee, bir şeylerden üzülebilirsin ama e, senin nihayetinde bu üzüldüğün, kırıldığın e, konular her neyse e, bunların şifası da bu e, dolunay ile beraber gelecek. Yani şöyle düşünelim, bakın bu konuya şöyle bakalım. Şimdi e, tabii ki terazi e, dolunayı olduğu için aşk ve ilişkilerden bahsedeceğiz. Terazi astrolojide yedinci evi e, tutar ve yöneticisi Venüs zaten tamamen aşk, ilişkiler, konfor ihtiyacımız, lüks konuları, yine maddi konularda lüks içeren alanlara harcadığımız parasal meseleleri ifade ettiğinden tam olarak da bu dolunay zaten ilişkiler dolunayı, ilişkiler ile elde edilecek maddi kazanç ya da manevi kazanç ya da bir hakkın, hukukun teslim edilmesi konuları ee, ve yine ilişkiler aracılığıyla deneyimleyeceğimiz bazı karmik konuları getiriyor. Şimdi burada şöyle bir şey söylemek mümkün. Hepimiz belki hayatımızda aşkı deneyimlemek isteriz. Ama pek çoğumuz yaşamdan yorulduğumuz için o aşk bize zarar vermesin, o aşk bize acı çektirmesin, bizden bir şeyler götürmesin, hep getirsin, bize hep güzellikler versin isteriz, öyle değil mi? Ama şöyle bir hayatı çek ettiğimizde aslında hayatta e, çok istediğimiz şeyler biraz fedakarlık yapmadan elde edilmiyor. E, şimdi burada e, Mars, Merkür ve Neptün arasındaki bu kare açı, evet hayallerin ve ideallerin var, hedeflerin var. Bu hayal ve ideallerden belki gönül kırgınlıkları, kalp yaraları, belki kötü sözler, belki haksızlıklara maruz kalabilirsin. Fakat senin ideal ve hedeflerine ulaşmanın yolu tam da buradan geçiyor. Ee, sen el, elde ettiğin deneyimlerden ders alarak ilerlersen ve e, bizim ideal ve hedeflerimize kavuşmamız için en nihayetinde bir şeylerden illaki fedakarlık yapmamız gerekiyor. Bunun bilinciyle hareket edersen işte o uçurtma açı kalıbı seni gerçekten şifalayacak, sana gerçekten iyi gelecek yeni girişimleri iş konusunda, aşk konusunda, evlilikler ile alakalı, çocuk meseleleriyle ilgili konularda yeni girişimlere e, kolaylıkla da yakalayabileceğimizi ifade ediyor. Şimdi çocuk demişken burada e, Terazi burcuna gerçekleşen bu dolunay hamileliklerle alakalı konuları da gündemimize düşürebilir arkadaşlar ki benim çok sevdiğim bir alandır. E, çocuk konuları, hamilelikler. E, şimdi bu e, dolunay etkisinde Hem on bir beş aksı çalışacak hem on iki altı aksı çalışacak. Dolayısıyla burada doğumlardan, bebek haberlerinden, hamilelik gündemlerinden, belki teknolojik e, girişimlerle yapılabilecek e, hamilelik girişimlerinden de bahsedebiliriz. Bu konular ile alakalı bir gündeminiz varsa bu dolunay enerjisini değerlendirmenizi öneriyorum hepinize arkadaşlar. Çünkü e, şifalayacaktır. Güneş, Venüs, Şiron e, kavuşuyor. E, burada şifalayıcı konularda çalışacaktır diye düşünüyorum. Venüs tabii ki e, Koç burcunda aslında esasen baktığımızda özelliklerini tam olarak gösteremiyor. E, Güneşten de biraz e, zararlı, e, belki güneşten aldığı etkileşimlerle iyicil özelliklerini çok da fazla ortaya konum, koyamadığı bir pozisyonda. E, fakat e, Mars'ın da kendi dispozitörüne, yani Merkür'e bir kare açısı var, Venüs'ün yöneticisi. Fakat bunlar arasındaki güzel etkileşim nihayetinde bu dengesiz olan konularında bir şekilde e, kadının yaptığı belki fedakarlıklarla dengeye kavuşabileceğini anlatıyor bize. Şimdi sizi duyar gibiyim, neden hep kadınlar fedakarlık yapıyor diye soruyorsunuz eminim hepiniz oradan. Çünkü genelde benim e, dinleyicilerim, izleyicilerim kadın. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, dişil enerji daima eril enerjiden farkındalık olarak bir sıfır önde başlar hayata. E, eril enerji dişil enerji kadar ruhsal formda e, yüksek moddan e, bakamıyor ne yazık ki. Zaman içerisinde e, yaşadıklarını tecrübe ederek deneyim yoluyla, tabii ki bu deneyimler üç çeşit oluyor. Matesis, patesis, gnosis dediğimiz üç farklı deneyim yolu var. Fakat e, eril enerjiler daha çok patesis, yani daha böyle zorlayıcı e, konular ile öğrenebildikleri için dişil enerji doğal seleksiyon ile ruhsal e, farkındalığa açılıyor. Dolayısıyla eril enerjisini elinden tutup kaldırmak ile yükümlü oluyor. Burada da bunu yaparken illaki bir parça fedakarlık yapılması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü doğalarımız farklı, böyle düşünün. Ama tabii ki toplumsal arenada baktığımızda e, dişil enerjinin, yani kadın figürlerin hakkının teslim edilmesi de e, tabii ki bu dolunay konuları içerisinde yer alacak. Şimdi bireysel olarak son olarak şunları ifade etmek istiyorum. Burada belki e, sizin maddi bir takım konularınız var. Geçmişe yönelik bir e, maddiyat içeren bir konular, bir girişimden elde edilecek kazançlar, belki e, gelirin eşit paylaşılması ya da paylaşılmaması ya da e, kişilik hakları ile alakalı bazı meseleler veya bazı e, mahkemelik konularınız var idi ya da içinde hakkaniyet içeren, hak, hukuk, adalet içeren bazı meseleleriniz vardı. İşte bu meselelerin de bu dolunay enerjisiyle beraber bir sonlanması, yeni bir şekilde evrilerek yeni girişimlerle başlatabilmesi söz konusu olacak. Burada tabii ki aşırı tutkulu bir şekilde başlayacak olan yeni aşklardan da bahsedebiliriz. Güneş Koç'ta, Venüs Koç'ta, Şiron Koç'ta. Fakat burada e, Güneş Koç'ta, Venüs Koç'ta, Şiron Koç'ta evet sizi şifalayacak e, bir aşk ilişkisi başlayabilir bu dolunay ile. Belki çok yakın geçmişte geride bıraktığınız birisi var. Belki onunla yeniden bir başlangıç. Belki tamamen yepyeni birisiyle, belki hiç tanımadığınız birisiyle yeni bir başlangıç olabilir elbet. Sizi de şifalayabilir. Fakat bunun ne kadar kalıcılığının ne kadar olacağı açıkçası burada biraz daha hızlı başlayacak ilişkilere, e, belki hani dönem içerisinde hızlıca böyle çabucak yaşanabilecek ilişkilere işaret edebilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Tabii ki herkesin ilişki dinamiği farklıdır. Dolunaydan aldığınız etkilere göre de bu söylediğim değişecektir. Ama küçük bir uyarı da yapmak istedim. Yani hemen burada böyle çünkü Mars'ın Neptün ve Merkür ile olan kare açısı zihinsel olarak hayal ettiğimiz alanlardan bazı hayal kırıklıklarını da getirebileceğini, yani bizim eylemlerin bizim düşüncemiz gibi olmayabileceğinin sinyalini veriyor. Burada bu konuya bir tık dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Ayakları yere sağlam bastıran görünümler yok. Toprak eksik ki daha boğa, güneşin boğaya geçişine kadar, yani Nisan ayının sonuna kadar toprak gruplarında bir hayli eksiklik yaşayacağız. Dolayısıyla realitemiz biraz eksik. Elle tutulur, gözle görülür somut veriler elde etmek konusunda biraz daha çaba göstermemiz gerekeceğini ifade ediyor bu gökyüzü görünümleri. Oldukça da karmik dönemlerden geçiyoruz. Çünkü İkizlere Yay aksındaki düğümler karmik konuların önümüze düştüğünden haber verir. Dolayısıyla biz de İkizlere Yay aksındaki düğümler içerisindeyiz şu an. Dolayısıyla geçtiğimiz dört buçuk yıl, yani bu düğümlerin üstten alttan tek araya yediği dönemlerden bahsediyorum. iki bin on altı yılı özellikle. Şu dönem için konuşacak olursak iki bin on altı yılından bu yana getirdiğiniz bazı gündemler veya iki bin on altı yılından bu yana tanıştığınız, yap başladığınız bir takım işler veya konular ile alakalı sonlanmaların, tamamlanmaları belki bu yıl içerisinde olabileceğini düşünebilirsiniz arkadaşlar. İlişkiler ile alakalı konular ise yine bu dönemler içerisinde sonlanıyor ya da yeni başlangıçlara evriliyor olabilir. Yeni ilişkiler için de dikkatli olmanızı öneriyorum ama şifalanmayacaksınız. Tabii ki şifalanacaksınız çünkü güzel etkileşimleri de getiriyor bu yeni ay. Şimdi Burada sağlık aksında da çalışıyor bu yeni ay. Sağlık aksından baktığımızda Covid temalarının yine baskın bir şekilde ortada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama bu konuda aşı çalışmalarının hızlanacağından bahsedebiliriz. Ee, tabii ki e, buradaki ateş elementi e, Koç, sonuçta nihayetinde bir ateş elementi. Şiron Koç'ta, Güneş Koç'ta, Venüs Koç'ta, e, M C Aslan'da, e, burada e, Güney düğümde, e, Yay burcunda bir ateş üçgeni oluşuyor. Yine bu ateş üçgeni e, Kuzey düğüm ve Mars'a e, bir küçük üçgende oluşturarak yine bir uçurtma kalıbı e, oluşturuyor e, ve sekizinci eve. Dolayısıyla e, burada sağlık konularıyla alakalı gündemlerinize de belki küçük operasyonlarla, belki küçük girişimler ile e, veya bu konuda yeni edineceğiniz girişimler veya farkındalıklar ile e, sizi şifalayacak kararlara ulaşabileceğinizi, bu kararlarla yeni eylemlerle yapılacak girişimlerden belki olumlu sonuç alabileceğinizi veya öncelikle olumsuz olarak gelen bir haberin sonradan farklı bir şekilde yeni ayrı e, bir düzenleme ile veya farklı tedavi yöntemleri göz önüne alınarak sizi daha olumlu pozisyonda bir sonuca ulaştırabileceğini göstermekte arkadaşlar. Şimdi genel olarak maddi konularla ilgili vergi, miras, nafakalar, bankalar, banka kredileri, bu konular ile alakalı gelişmeler veya devletin bu konular ile alakalı alacağı kararlar da gündemimizde olabilir. Yine korkularınız, kaygılarınız, hak, hakkaniyet, haksızlık, belki e, hakkın teslim edilmemesi ile alakalı meseleler, bundan kaynaklı çıkacak kriz gündemleri, sözlü atışmalar, tartışmalar, tabii bunlardan uzak durmanızı öneririm ama gökyüzü enerjisi de bunu getiriyor. Ee, en nihayetinde e, bunun belki çok hakkınızın belki yendiği, hakkınızın yerine getirilmediği bir takım konuların ortaya çıkması ile bunların sonuçlanması durumları da söz konusu olabilecek. Arkadaşlar şimdi e, burada E, haritayı Uranyen prensiple incelediğimdeki Uranyen prensibi sığdıramıyorum. Çoğu zaman uzun e, videoları yüklemek çok zor oluyor YouTube'a. Benim çok vaktimi alıyor. Ekstra bana bir getirisi de yok. Ses kısık, az bir şeyler söylüyorsunuz. Yani tercih etmeyebilirsiniz izlemeyi. Çünkü benim bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Bunu sadece e, bütün kolektif yararlansın, şifa bulsun diye yapıyorum ve çok da vaktimi alıyor. Bunu ekstradan belirtmek isterim. Şimdi burada uranyen faktörlerle de bu en azından bu dolunay ile alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi uranyen faktörlerle incelediğimizde haritayı Ay, Güneş, Şiron, Hades, Venüs, Kronos, Cupido bir öncülerde bir kavuşum yapıyor ve bu kavuşuma e, bazı asteroidler eşlik ediyor. E, bu asteroidler e, özellikle Cassandra, Hebe, Hopi, E, Hera, Child gibi asteroidlerimiz, bu e, öncülerdeki bu kavuşum tam üzerinde yer alan asteroidler ve kardinal dediğimiz aksta hemen e, tam karşıda Jüpiter'i görüyoruz ve Jüpiter'in yine e, düğümler ve e, Mars arasında da e, bir etkileşimi var. E, yine Apollo ile de etkileşiyor bu kardinal aksta. Şimdi burada şöyle bir şey söz konusu. E, hükümetin belki sabaha karşı ya da gece yarısı aldığı bazı kararlardan, e, çünkü orada Hebe e, asteroidi çalışıyor, e, Hera çalışıyor, Hopi çalışıyor, Child çalışıyor ve bunlar Ay, Güneş, Venüs, Kronos e, gibi, e, Hades, e, Cupido gibi e, gezegenlerin ya da transneptünyenlerin üzerinde onlar da orada bir kavuşum açısı gerçekleştiriyorlar. E, tabii ki hani hemen yeni halihazırda gündem olan hükümetin bir gece yarısı kararı ile yaptığı açıklamalar, İstanbul Sözleşmesi'nin e, iptal edilmesi e, veya aldığı diğer kararlar, Merkez Bankası yönetiminin değişmesi gibi e, veya diğer kanun ve yasa tasarılarına yap, yapılan değişiklikler gibi konulara karşılık e, belki avukatlar, hakimler, belki hukuk sözcülerinin farklı ve sıra dışı bazı girişimlerinin olabileceğini, bunun öncelikle sosyal medyada başlayıp, çünkü e, fotografya dediğimiz bir asteroid de Jüpiter üzerinde çalışıyor. Bunun önce belki sosyal medya üzerinde başlayıp ondan sonra e, mahkemelere taşınabileceğini e, söyleyebiliriz. Yine burada e, avukatlar, politikacılar, hak haksızlık konuları, alışveriş merkezleri, alışveriş ile alakalı meseleler, ticaret konuları, belki estetik güzellik merkezleri, kuaförler, işte e, estetik e, güzellik ile alakalı tüm e, ticari alanlar, yeme içme yerleri ile alakalı da belki hükümetin yine belki böyle acil kararlar alabileceğini e, öngörebiliriz. E, burada e, sosyal medya kanalıyla başlayan belki bu kararlara karşılık sosyal medya alanında başlayan bazı e, girişimlerin, bunların girişimlerin başına avukatların veya hukukçuların çektiğini düşünebiliriz. Politikacıların da belki bazı politikacıların da bu insanlara eşlik edebileceğini düşünebiliriz. E, burada e, devletin belki kişilerin iyiliğine olabilecek kendi e, yaptırımını içeren e, farklı kararlar alma yönünde belki bazı açıklamalarını duyacağız. Yani İstanbul Sözleşmesi iptal edildi ama devletin bu konu ile alakalı belki kişilerin hayrına ve yararına olacağı kendi anayasal e, düzenlememiz ile belki çözümlenebilecek bazı kararlar alabileceğini e, söyleyebiliriz. Bununla alakalı belki sinyallerin gelebileceğinden de bahsedebiliriz. Yine aynı aksta düğümler Mars, Harcia, Vulcanus bağlantısı yine Kara Ay Lilith ile birlikte çalışıyor. Burada Covid'in e, sinsi sinsi belki farkında olmadan yayılımının e, devam edeceğini gösteriyor. En az on iki Haziran'a kadar ki Covid yayılımı devam edecek ama bu görünüm on iki Haziran'a kadar, pardon on iki Nisan'a kadar geçerli olacak. Yani en az on iki Nisan'a kadar virüsün yine sinsi sinsi çaktırmadan çaktırmadan yayılacağını gösteriyor. Ama yine virüs ile alakalı yeni aşı veya ilaç çalışmalarının da bu dolunay ile beraber yeniden duyurulacağını ve burada belki krizli konuların çözümüne yönelik, yani e, ilacın belki ya da e, aşıların yeniden teminine yönelik çalışmalardan da olumlu sonuçlar alınabileceğinin de habercisi. E, burada Vulcanus e, var. Yine kişilerin yararına olacak şekilde yine Vulcanus'un içine dahil olduğu aks, biraz önce bahsettiğim. Yine devletin kişilerin yararına olacak şekilde kısıtlamaların devam ettireceğini söyleyebiliriz. Devlet gücü kullanarak bu kısıtlamalara devam edilebileceğinden bahsedebiliriz veya bu konular ile alakalı yeni kararların, yeni düzenlemelerin gelebileceğinden söyleyebiliriz. Hangi bahsedebiliriz? Hangi alanlar ile alakalı? Yine Venüsyen temaların çalıştığı işte alışveriş merkezleri, estetik güzellik salonları, kuaförler veya işte keyif veren yerler, yeme içme mekanları, keyif aldığımız alanlar ile ilgili diyebiliriz. E, Koç'ta gerçekleşecek e, bu stellium ile gerçekleşen bu dolunay, ay tek başına e, karşı tarafta yer alıyor ve e, Koç aksında, Balık aksında, Kova aksında e, ki gezegen e, yığılmaları var ikizlere kadar, Mars'ta ikizlerde. E, ay orada terazide tek başına e, yükselen e, Akrep e, Marsiyen bir enerjiye karşı mücadele etmeye çalışıyor. Bütün kadınlarımıza Allah kolaylık versin diyorum. Kadın olmak çok güzel bir şey. E, fakat e, gerçekten bu ülkede zorlayıcı olabiliyor arkadaşlar. Hakkımızın yenmediği, hakkımızın teslim edildiği, e, güzelliklerin bizi bulduğu bir dolunay olsun. Olacağına inanıyorum. Bizim e, Türkiye Devleti, Türkiye Hükümeti e, gerçekten kadına kıymet veren e, Bir yapılaşmada olmuştur bugüne kadar. Her ne kadar e, siz dışarıya öyle yansımadığını düşünseniz de ben öyle olduğunu düşünüyorum ve düşünmek istiyorum. O yüzden e, bütün haklar bize, bütün güzellikler bize, bütün güzellikler fedakar anne, fedakar kadın e, enerjilere olsun diyorum. E, bu dolunay enerjisi hepinize güzellikler getirsin diliyorum. Evet, benden danışmanlık almak için Instagram adresim astrolojik dengelerden direkt mesaj yolu ile astronesli et gmail nokta com adresinden mail atarak, yine Twitter adresim astrolojimizden yine direkt mesaj yolu ile bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.